Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan hamuru tarçınlı elmalı aroması ile lezzet şöleni yaşatacak elmalı turta yaptım. Mutfakta bıraktığı muhteşem kokusuyla bu tarifimi bütün püf noktalarıyla yapmaya ne dersiniz? Cevabınız evetse o zaman tarifimize başlayalım. Rendelediğimiz elmalarımızı bir tavaya aktarıyoruz. Şeker ve tarçını da ilave edip elmaları karıştırıyoruz. Elmalar suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Ve şimdi hamurumuzu yapmaya başlayalım. 2 adet yumurtamızı bir kaba aktarıyoruz. Tereyağını ilave ediyoruz. Şekeri ilave edip bir çatal yardımıyla tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Yarım paket kabartma tozu ilave edelim. İlk olarak unun yarısını ilave edip elimizle yoğurmaya başlayabiliriz. Ve şimdi kalan unu ilave edip hamurumuzu toparlayalım. Turtamızın üzerine kafes yapmak için hamurun yarısını ayırıyoruz. Hamurumuzu 2 adet yağlı kağıdın arasına koyup ilk önce elimizle açıp daha sonra merdane yardımıyla açmaya devam ediyoruz.
Hazırladığımız elmalı harcı hamurumuzun üzerine yayalım. Ve şimdi ayırmış olduğumuz diğer hamurumuzu açıyoruz. Ve açtığımız hamurumuzu kafes yapmak için kesiyoruz. Turtamızı 180 derecede 30 dakika pişiriyoruz. Ve işte elmalı turtamız hazır. Son dokunuş olarak üzerine pudra şekeri ilave etmeyi unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Videolarım hakkında düşünce ve önerilerinizi yorumlarda bekliyorum. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere.